Deep Fresh uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Gelişen teknoloji sayesinde geçmişte uzun ve ağrılı olan leke tedavileri daha kısa ve konforlu hale gelmiş durumda. Ancak uzmanlar lekelerden korunmanın altın anahtarının güneşten korunmak olduğunu vurguluyor. Hocam, genellikle gebelikte oluşan ve halk arasında gebelik maskesi olarak bilinen bir lekelenme çeşidi var. Neden oluşuyor bu lekeler?
Bahsettiğiniz hastalığın adı melazma. Halk arasında genellikle gebelikle ilişkilendirilse de aslında birçok hastada böyle bir dur- durum olmadan da bir altta yatan bir hormonal dengesizlik saptanmadan da ortaya çıkabiliyor. Ortaya çıkmasının üç nedeni var. Bunlardan birincisi genetik. Hastaların yarıdan fazlasında ailesinde böyle bir öykü var. Annesinde, teyzesinde lekelenme öyküsü var. İkincisi, hikayenin ilk başlangıç döneminde hastalar hep yoğun bir güneş maruziyetinden bahsediyorlar. İşte bir gün güneşe çıktım döndüğümde böyleydim gibi bir öyküleri olabiliyor. Üçüncüsü de evet az önce bahsettiğimiz gibi gebelik gibi, doğum kontrol hapları gibi, tiroid hastalıkları gibi altta yatan bir endokrin hastalık eşlik edebiliyor. Her zaman etmiyor. En, hastalık demeyelim tabii, gebelikten de bahsediyoruz. Hastaların büyük çoğunluğunda doğumdan sonra ortadan kaybolsa da bir kısmında tedavi almalarını gerektirecek kronik bir deri hastalığı haline gelebiliyor.
Gelişen teknolojiyle birlikte leke tedavileri artık mevsim koşullarına bağlı olmadan istenilen zamanda gerçekleştirilebiliyor.
Aslında birçok leke tedavisi cildin güneşe hassasiyetini arttırdığı için elimiz çok bu konuda dar zamanlara sıkışık kalıyordu. Biz dermatologlar bu tedavileri sonbahar, kış ve ilkbaharın ilk aylarında yapabiliyorduk. Ama gelişen teknolojinin bize sunduğu ya da altı yüz elli nanosaniye atımlı endiyak lazerler sayesinde aslında artık dört mevsim, her ten renginde, her melazma renginde, hastanın günlük hayatını bozmayacak, günlük hayatına devam edebilmesini sağlayacak şekilde hastaları tedavi edebilir hale geldik. Şimdi melazmada, yani gebelik lekesinde problem derinin içerisindeki renk veren hücrelerin normalden fazla çalışması ve bu derinin farklı farklı katmanlarında renk biriktirmesi. Yapacağımız tedavi hep bunu uzaklaştırmak yönünde olacaktır. O yüzden de e, bunların daha az sentezlenmesini ve uzaklaşmasını sağlayan sürme tedaviler, peelingler, cihaz tedavileri e, tedavinin başlangıcını oluşturuyorlar. Ama hepsinin temelinde ne yatıyor? Aslında hastamızın bilgi düzeyini arttırmak yatıyor. Neden? Çünkü hastalığın esas tetikleyicisi U V ışık ve güneş demiştik. Daha sonra medikal tedaviler ve lazer tedavileriyle de e, tedaviye devam etmiş oluyoruz.
Deep Fresh uzman bakışını sundu.